Yedi Ölümcül günah, en iyi haliniz olmak. Yedi ölümcül günah, Hristiyan öğretilerindeki kötü alışkanlıkların sınıflandırılmasıdır. Ancak dininiz ne olursa olsun, daha mutlu, daha iyi ve daha tatmin edici bir yaşam için kaçınmanız ve dışlamanız gereken ahlaksızlıkları öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Bu neden önemli? Sözleriniz, hareketleriniz ve davranışlarınız aşağıdaki ölümcül günahlarla örtüştüğünde, günlük yaşamınızda daha iyi bir insan olmak için durmalı, düşünmeli ve harekete geçmelisiniz. Bunun nedeni, aşağıdaki listenin kendiniz, başkaları ve bir bütün olarak toplum üzerinde olumsuz bir etkiniz olduğunu göstermesidir. Bu listeyi burada paylaşmanın ve analiz etmenin ardındaki amaç, kendinizin en iyi versiyonu olma niyetidir. Burada onları analiz ediyoruz, onlara dikkat çekiyoruz ve kendimizi ve çevremizdeki dünyayı geliştirmenin yollarını buluyoruz. yedi Ölümcül günahın listesi şunları içerir. Gurur. Kendine aşırı sevgi. Bu kibir, diğerlerinden daha iyi olduğunuzu düşünmeniz ve başkalarının başarılarının farkına varmama eğiliminde olmanız anlamına gelir. Bu gösteriş sizin yeteneklerinize, başarılarınıza, inançlarınıza, mal varlığınıza veya belirli bir gruba veya geçmişe katılımınıza dayanabilir. Hayatınızdaki gururu azaltmak için başkalarına ve onları onlar yapan şeylere değer verin ve onları takdir edin. Başarılarınızı tanıyın ve takdir edin. Ancak bu başarılarla çok fazla iletişim kurmadan veya üzerinde çok fazla durmadan bir sonraki hedefe hızla ilerleyin. Örnek vererek konsepti somutlaştırın. İmrenmek. Başka birinin başarılarına, sahip olduğu mallara veya duruma karşı kıskançlık, kırgınlık veya hoşnutsuzluk. Bu kişide sevgi eksikliği vardır ve statüsüne, yeteneklerine, özelliklerine veya durumuna ulaşma arzusu vardır. Kıskançlığı azaltmak için zihniyetinizi başkalarının başarılarından mutlu olmaya doğru değiştirmeniz gerekir. Hayatı sevgi dolu niyetlerle geçip geçmediğinizi anlayın ve hayran olduğunuz bu insanlarla arkadaş olun, büyümeye ve bu sonuçlara kendi başınıza ulaşmaya daha yatkın olacaksınız. Oburluk. Aşırı düşkünlük veya aşırı yiyecek, içecek veya uyuşturucu tüketimi veya diğer bağımlılıklar. Bu fazlalık materyalizme, ihtiyaçlarınızın ötesinde tüketime ve etrafınızdaki dünyayı etkileyen israfa yol açar.
Oburluğu azaltmak için ihtiyacınız olan şeyleri tüketmeye yönelik seçimler yapın ve kararlar verin. Yaşamın temel ihtiyaçlarını sağlayan şeyler. Hayatta kalmanız için gerekli olmayan satın aldığınız şeyleri sınırlayın. Bunun yerine hayır işlerine yönelin ve başkalarına daha fazla şey verin. Bunları kendiniz muhafaza edip tüketmek yerine. Dünyanın büyük bir kısmı açlıktan ölüyor. Daha fazlasına ihtiyacı olanlara vermenin yollarını bulun. Şehvet. Aşırı ya da dizginlenmemiş cinsel istek, cinsel zevke yönelik istekler ya da kendine ya da başkalarına zarar veren düşkünlük. Şehveti azaltmak için cinsel eğilimlerinizin aşırı, kontrol edilemez veya başkalarına herhangi bir şekilde zarar verecek nitelikte olmadığından emin olun. Zarar, manipülatif, duygusal, psikolojik, fiziksel veya diğer zararları içerir. Yetişkinler, on sekiz yaşın altındaki bireylerle ilişki kurmadıklarından emin olmalıdır. Ayrıca konu yakınlık olduğunda hayır, hayır demektir. Gazap. Birine veya bir şeye karşı, kontrolsüz eylemlere ve şiddete yol açan güçlü kızgınlık, öfke veya öfke duyguları. Başkalarına, şeylere ve durumlara karşı daha anlayışlı ve sevgi dolu eylemlerde bulunarak öfkeyi hafifletmek. Öfkenin sorunları çözmediğini, aksine genellikle onları büyüterek daha da ezici hale geldiğini anlayın. Bunun yerine, yansıtacak mesafeyi ve alanı bulun. Meditasyon anları uygulayın veya rahatlatıcı, iyimser müzik dinleyin. Müzik zihninizi rahatlatmanıza veya hayata daha olumlu bir bakış açısı kazanmanıza yardımcı olabilir. Açgözlülük. Başkalarının zararına zenginlik, maddi mülkiyet veya güç için aşırı arzu. Bu arzu sizi aşırı zenginlik aramaya ve hayırseverliğe ve başkalarına vermeye odaklı bir hayat yaşamamaya yönlendirir. Açgözlülüğü azaltmak için kendinizin ve başkalarının temel ihtiyaçlarını karşılayacak zenginliği arayın. Ailenize vermek ve desteklemek niyetiyle zenginlik kazanın. Zenginliğiniz fazla olduğunda, hatta mücadele ettiğinizde, her zaman kendinizden daha az şanslı olanlara bir şeyler vermeye çalışmalısınız. Basit ve kolay bir fikir, arabanızda, cebinizde veya çantanızda şişelenmiş su veya atıştırmalık bulundurmayı içerir. Evsiz veya ihtiyaç sahibi bireylerin yanından geçtiğinizde, bunları şefkatle paylaşın ve birbirinize sunun. Bu anlarda güvenliğinizi sağlamak istiyorsanız nesneleri doğrudan onlara vermek yerine yakınlarına yerleştirin. Tembellik.
Tembellik veya işe, manevi görevlere, fiziksel görevlere veya sorumluluklara karşı ilgisizlik. Tembelliği azaltmak için hayatta coşkulu kalın. Hedeflere doğru çabalayın ve kendinizi geliştirin. Günlük ve haftalık olarak yapılacak hobileri, gönüllü çalışmaları, sporları, araştırma konularını, işleri veya diğer üretken görevleri seçin. Daha manevi veya dindar olmayı pratik edebilirsiniz. İş nefret ettiğiniz bir şey olmak zorunda değil. Toplumun üretken bir üyesi olmanızı sağlayacak, örneğin başkalarına yardım edecek, sizin için de zevkli ve keyifli olacak bir şey üzerinde çalışabilirsiniz. Paket servis. Yukarıdaki ölümcül günahlar genellikle tek bir şeyin aşırı uygulanmasına dayanır. Bunlar hem fiziksel hem de duygusaldır. Tanım gereği genellikle sevgi ve başkalarına verme eylemleri yerine nefretle çevrelenirler. Bu ölümcül günahların olmadığı bir yaşam tarzı sürdürmek istiyorsanız, zihniyetinizi başkalarına yardım etmeye ve aşırı şeyler yapmamaya yöneltin. Bencil değil, özverili olun. Farkındalıkla hepimiz daha iyi insanlar olabiliriz. En iyi benliğiniz olmak için bugün harekete geçin. Başkalarının kendilerinin en iyi hali olmalarını ve yaptıkları her şeyde başarıya ulaşmalarını savunun ve destekleyin. Hangisinin en kötü olduğunu düşündüğünüzü aşağıya yazın. Sizce dünya artık daha iyi bir yer mi, yoksa daha kötü ve bu ölümcül günahlarla dolu bir yer mi? Devamını izlemek için görsellere tıklayın. Sizin için videolardan oluşan bir oynatma listesi oluşturdum.